Büyükçekmece'ye bağlı Kıraç'taki 4 katlı bina böyle yana yatmıştı. Binada oturan vatandaşlarsa eşyalarını bile alamadan evlerini boşaltmak zorunda kalmıştı. Komşu arsada başlatılan hafriyat çalışması nedeniyle zemininde kayma oluşan bina kontrollü bir şekilde yıkıldı.
Herkes haklıdır şu an kendine göre. Belediye ruhsatını vermiştir. Vatandaşın binası sağlamdır. Müteahhit de bir şeyler yapmıştır. Herkes kendine göre haklı ama haksızı yargı bulacak.
Ümraniye'de de bir bina bitişiğindeki arsada yapılan temel kazısı sırasında meydana gelen toprak kayması sonucu hasar gördü. Binada çatlaklar oluştu.
Perdeyi bir çekelim dedik, bu manzarayı gördük. Bir baktık bu evde durulacak bir hal yok. Dışarı çıkacaksın, düşeceksin aşağı, öleceksin, gebereceksin. Kimsenin kimseden haberi yok.
Bina sakinleri yıkılma tehlikesi nedeniyle evlerini boşalttı. Bina doğalgazı kesilerek gece mühürlendi. Sabah saatlerinde ise belediye ekipleri tarafından mühür açıldı. Ekipler binaya istinat duvarı çekilmesi ve zarar gören bölümlerin onarılmasıyla yeniden oturuma açılabileceğini belirtti. Bu arada bitişikteki inşaatın sorumlusu görüntü almaya çalışan basın mensuplarının üzerine köpek saldı. İnşaat sorumlusu çekim yapan bir kameramana da yumruk attı. Tartışmanın büyümesiyle olay yerine gelen polis ekipleri güvenlik önlemi aldı.